Evet. Peki evlilik öncesi danışmanlık nedir?
Evlilik öncesi danışmanlık hemen burada hiçbir insan iyi eğitilmiş bir aile kadar önemli bir miras bırakamaz.
Tabii.
Thomas Scott'ın sözüyle başlamak istiyorum.
Çok önemli.
Yani düşünsenize, evlenecek bir çift size danışıyor.
Aile.
Aslında bu biraz bir okul gibi oluyor.
Tabii.
Nişanlılık döneminde ülkemizde de çok sorunlar yaşanabiliyor. Aileler, Üstün Dökmen'in bir sözü vardır.
Tabii. Anlaşamıyorlar. Tabii.
Sağ ve selamette olsun. Der ki Avrupa'da evlilik tango gibidir. İki kişi arasında geçer. Ama Türkiye'de halay gibidir. Cümbür cemaat başlar.
Doğru.
Bu sebeple evlilik öncesi danışmanlığı şöyle üç özelliğinden bahsedebiliriz.
Tabii.
Eğiticidir, geliştiricidir, yol göstericidir ve önleyicidir problem.